Evlendikten sonra başka bir kapı açıldı hayatımda. Karım da oyuncu, ben de oyuncuyum. Yapay zeka falan ya uçtu, uçtu abi. Dünya uçtu, sinemada da uçtu, dizide de uçtu, tiyatroda da uçtu, uçtular ama bizde sosyal medyada çok daha aktifim şu an. Ortalama insan dediğimiz, mesela ben ortalama bir insanım. Hani bu kripto, işte coinler falan onlar bunlar bir yerden sonra zart diye girecek böyle hayatımız yani.
Bir dönem gençlik dizisi furyasının aranan yüzü.
Ben bu konu uzmanıyım hocam.
Eğlenceli ve enerjik kimliğiyle sunduğu keyifli programlar. iki bin on altı yılında katıldığı Survivor'a damga vuran kişiliği ve başarısı.
Ne bileyim ben, fareler var, böcekler var falan, bir sürü şey var.
Şimdilerde ise tiyatro sahnelerinde stand-up şovuyla boy gösteren ve kendi deyimiyle butik ünlü Yunus Günçe, Token Kafası mikrofonlarına konuştu. Televizyonda sunuculuk ve oyunculuk deneyiminden tiyatro sahnelerine nasıl geçtiğini anlatan Günçe, televizyonlara nasıl veda ettiğini anlattı.
Beni dizilerde oynatmamaya başladılar. Ee, <laughs> işsiz kaldım. İşsiz kalınca e, karım da oyuncu, ben de oyuncuyum hasbelkader. Ee, ve çok uzun zamandır stand-up yapıyordum ben. O stand-up'ta tabii biriken şeyler oldu. Sonra evlendim bir de üstüne. Evlendikten sonra başka bir kapı açıldı hayatımda. Başka bir böyle bir hikayeler evrenine girdim. Ve orada evlilikle ilgili bir şeyler anlatmaya başladım. Yani stand-up'ta. Bir gün bir yerde anlatıyorum yine. Böyle yirmi yirmi beş, yirmi beş dakika işte evlilik anlatıyorum. Karı koca ilişkileri anlatıyorum filan. Karım da en önde izliyor. Ben bir şey anlatıyorum, o bir şey ekliyor filan. Enteresan geldi. Sonra eve gittim. Sabah uyandım, duş yaptım. Duş yaparken aklıma geldi. Sonra çıktım duştan. Dedim ki ben bize oyun yazacağım dedim yani. Çünkü sen oyuncusun, o da o, o ara işsizdi. Ben de işsizdim. Ee, biz dedim niye oynamıyoruz beraber? Yani ben yazayım bunu. Bir şansımızı deneyelim. Ve gerçekten de oturdum yazdım. Çok kısa bir zamanda yazdım.
Günçe, dünya ve ülkemizde yaşanan ekonomik sıkıntıları nasıl aşıyorsunuz sorumuza bu defa sahnesinden yanıt verdi.
Yani maydanoz kaç para diye sorulur mu? Maydanozdan bu, alırsın gidersin kasada ödersin. Yani maydanozu buradan alalım, dereotunu şuradan filan diye marketler arası yolculuk yapıyoruz. Oğlum anneme döndüm, evde A yüz bir bülteniyle BİM bültenini karşılaştırıyoruz. Oradan bakıyoruz bu orada daha ucuz, oraya gidiyoruz filan. Saçmalık, markete gidiyorum, bir şey indirimdeyse alıyorum. Yani ihtiyacım var yok önemli değil. Geçen çocuk bezi aldım, çocuğumuz yok.
Survivor'daki performansıyla akıllarda kalan Günçe, formunu koruyabilmesindeki sırrı da sahnede açıkladı.
Spora çok erken başladım aslında. Yani ortaokuldan beri yapıyorum. Bir üç dört senedir falan çıldırdım. Bizim mahallede de bir salon var. Star Bodybuilding. Rıza Hoca diye bir adamdan öğrendim ben bu işi. Rıza Hoca. Kas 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 böyle geliyor geliyor buraya kadar, buraya kadar Arnold Schwarzenegger. Buradan sonra Rize. Ha böyle bak.
Rıza Hoca.
Efendim.
Günümüzün dijital dünyasına da geç ısınabildiğine değinen Yunus Günçe, etkileşimle beraber kendisini daha çok içine çekebildiğini sözlerine ekledi.
Şöyle, ben aslında dijital dünyada çok böyle varlık gösteren bir insan değildim. Ee, bir şeyler yapıyordum ama karşılık alamıyordum. Ses gelmiyordu yani bir türlü. O yüzden de böyle bir kopukluk olmuştu. Bir soğ- soğudum ben sosyal medyadan falan. Sonra işte bu videolar sayesinde tekrar bir canlanma oldu. Bir etkileşim başladı. Bunun üzerine gittim ben. Ve şimdi oyunlarla ilgili bir şeyler paylaştığımda artık bunun bir kıymeti var.
Yunus Günçe, sosyal medya kullanımının da artık zor olduğunu ve insanların herkesi bu mecralarda yanlış anlamaya çok meyilli hale geldiğini dile getirdi.
Sosyal medyada çok daha aktifim şu an. Ama tabii yani gördüğüm ilgiyi e, ve saygıyı ve sevgiyi suistimal etmek gibi bir derdim de yok. Yani mesela bir geçen bir sokakta biri bana böyle çevirdi beni, dedi ki ya Yunus dedi bu yaştan sonra dedi fenomen mi olacaksın dedi. Yok dedim, balet olacağım. <laughs> Yani balet olacağım dedim. Başladım esnemeye dedim yani kırk yedi yaşından sonra balet olacağım. Öyle bir derdim yok. Ben mesela şampuan linki koymayacağım. Hiç koymayacağım demiyorum ama şu an koymayacağım. Ama mesela inanmadığım hiçbir şeyin linkini koymayacağım yani. Gerek yok ki benim oradan kazan, kazanacağım üç kuruş beş kuruş neyse artık. Ha bir markayla çalışırım, o ayrı bir şeydir ama yani böyle kaydırırım şimdi bak saçlarım ne kadar güzel oldu <laughs> falan böyle bilmem ne. Arkasından da mesela bir tane böyle sağlam bir video falan. Ben bu gerçekliği bozacak her şeyi reddediyorum. Yani bu organikliği, benim insanlarla kurduğum bu bağı bozacak, aramıza girecek her şeyi reddediyorum.
Gelişen teknolojiyle her şeyin artık daha hızlı ve çabuk tüketildiğini belirten Günçe, ülkemizde özellikle dizi ve sinema sektörüne yapay zekanın büyük bir etkisinin olamayacağını ekledi.
Şimdi ya böyle bir vakit yok insanlarda, böyle bir vakit yok dünyada artık. Her şey artık şu kadar, şu mesafe, mesafede ve hızda. Şu. İlk on beş saniye, ilk beş saniye hop yakaladın yakaladın, yakalamadın hop kaçtı gitti. Şimdi burada böyle bir genişlik, bir yayalım filan, yapay zeka falan ya uçtu, uçtu abi. Dünya uçtu, sinemada da uçtu, dizide de uçtu, tiyatroda da uçtu, uçtular ama bizde Yani yaptığın işi kime yaptığın çok önemli yani. Şimdi bunun karşılığı olmazsa niye yapsın ki? Kim yapsın bunu? İki buçuk saat dizi koyuyor, iş bitiyor. Oh ne güzel. Bir, bir geceyi kapatıyor işte. İkincisine gerek bile yok. O bakımdan yani burada toplumun devreye girmesi lazım. Yani talep etmesi lazım ki arz olsun. Bizde o iş biraz yani zor olur. Yani bizim sektörü olumlu yönde etkiler mi? İşte yani böyle progresif bir, bir hale getirir mi? İnovasyon görür müyüz mesela? Yani sanmıyorum.
Kripto paraların ve dijital varlıkların artık tüm sektörlerde kendine yer bulacağını düşünen Yunus Günçe, popülerliğin artması ve imkanların oluşmasıyla günlük yaşamda da kullanımın artacağı görüşünde.
Valla göreceğiz galiba. Yani gör, yani yavaş yavaş insanlar hayatlarına bunu adapte edecekler. Şu an o kadar hakim değiller. Yani ortalama insan dediğimiz, mesela ben ortalama bir insanım. Ben bilmiyorum bu paraları nasıl kullanacağım, nerede kullanacağım. O kadar param yok. Mesela bir tanesi, mesela bir bilmem ne coin diyorlar ki şu kadar bin euro falan ya da şu kadar bin dolar diyorlar falan. Hiç anlamıyorum. Yani hiç bilmediğim bir alan. Yani o yüzden bilmiyorum ama o kadar şey bilmiyorduk ki hepsini çok iyi öğrendik, öğrenmek zorunda kaldık. Çünkü hayat bizi oraya götürdü. Yani dedi ki bunu öğreneceksin şimdi. Hayat buraya gidiyor dedi. Ve oraya gitti gerçekten ve öğrendik yani. Şimdi haliyle bu kripto paralar, işte coinler, onlar bunlar filan herhalde bir yerden sonra hayatımızı çok domine edecek.
Yunus Günçe, kripto para kullanımının çok daha aniden yaygınlaşacağını söyledi ve insanların bunu harcamalarında kullanmaya başladığında alışabileceğini belirtti.
Hani bu kripto işte coinler filan onlar bunlar bir yerden sonra zart diye girecek böyle hayatımıza. Yani çok hızlı girecek bence. Şu an böyle bir emekleme döneminde bilen çok iyi biliyor, hakim, çok para kazanan, çok para kaybeden var. Ama bir yerden sonra bu çok normalleşecek. Yani bu ne zaman bizim gün, gündelik hayatımıza girer? Ben ne zaman mesela belki işte meşrubat alırken ya da bir büfede tost yerken bununla ödemeye başlarım. O zaman zaten geçmiş olsun. Olay kopar gider yani.